Gelip beni bulmalarını istemiyorum. Lütfen kimseye söylemeyin. Lütfen beni ele vermeyin.
Hadi gel bakalım gel. Gel bana doğru gel. Gel. Nilüfer. Hadi gel bana doğru kızım gel. Nereye geldik kızım?
Ben gördüm.
Hı?
Orman yangınında Benjamin'e çok kötü şeyler
<laughs>
Kızım.
söyleyip beni yaptı.
Ne benim kuzum?
Yıktı.
Ben yaklaşamam zaten çok fenayım biliyorsun.
E, yaklaşma zaten.
Evet.
Ben yaklaşma zaten.
Açma uzak.
Şunlar kafasına düşmesin.
Ay.
Şöyle de.
Emin misin Laura? Gecenin geç saatinde dışarısı tehlikeli olabilir.
C E.
E, C diyor. E, C.
Evet.
Bize şey yapıyor, o kadar akıllı olamaz ya. Biz buna C E yapıyoruz ya.
Evet.
Battaniyesini alıyor böyle yapıyor.
Bu sana mı yapıyor C E?
Açıyor böyle gidiyor.
Hatırladın mı?
Ay ya.
<laughs> Böyle yapıyor, böyle yapıyor, açıyor gidiyor.
Oyun yapıyor.
B E kızım.
Efendim? Altı ay çocuklar ya.
Maşallah de oğlum kızım.
Hala bir
Maşallah de kızım.
Annem babanın diğer.
Tabii.
Korkusuz Bay Lollipop'un numarasını keşfettiğimi söyleyecektim.
Kokuyor canım oyuna. Tam ayakkabısı çıktı.
Arka ayaklarının üstüne kalksın.
Yere basmasın.
O kokluyor çünkü o çok iyi koku alıyor. Aa, öyle mi? Aa,
C E bebişime benim.
yanılıyor muyum? Hı hı.
Onu şimdi şey yaparız. Biner arabaya gideriz. Ha, ben yanımda olmadığı için şey yapamıyordum. O çoraplar var ya, şeyler alır
Koru Parkı.
Nereye gideceğiz ya?
gideriz. Çocuğuma bir şeyler almıyor.
Ya boş ver sen. Sen, sen çocukla, sen çocuk gördüğü gibi şey yap diye. Ne kuru parkı ya?
Biz gidelim Tommy.
Yeter mi babası?
Onları yalnız bırakalım.
Bu kadar mı olacak?
Ne? Tabii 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 bu kadar ya.
Anlaşılıyor ki özel bir sorun.
Heh, verelim mi?
Aha al kucağına.
Tamam.
Önlüğünü takalım. Önlüğünü bul buradan.
Dur peçete alalım.
Dinle, sanırım ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Gösteri benimle gel.
Telefon o benim telefon ne hale geldi?
Gelsin.
<laughs> Baksana alacalı bulacalı.
Ne hale geldi? Söyle bakalım. Neden?
He?
Neden?
Elinde.
Elinde hep ağzına sokuyor.
Elinde.
<laughs> Al. Ben verme.
Evet, çok ama pis telefon
Heh.
Ağzını verme.
Öyle ya.
çok şey vardır telefonda. Mikrop vardır.
Ellerinde ya devamlı sakın ha.
Tamam Sophie, başardın, başardın. Öyle mi? Aa, peki bunu niye yaptın? Gel benimle, sana göstereceğim.
Al kucağına al kucağına. Arabayı mahveder.
Bir.
Kucağına alacaksın öyle vereceksin.
Dur şunları tutsana, yere koymayayım şu peçeteyi. Önlüğünü takayım da alacağım anne.
Ya otur istersen.
Tamam. Bıydı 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 bıydı. Kuzuma da kuzuma da kuzuma da kuzuma da. Bebüşüme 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 bebüşüme. Tülü tülü bebüşüme. Gel bakalım can kuzum. Gel babaanne. Aman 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 hoppa.
Evet, onun öteki de çıktı.
Hoppa. Ne ya?
Biri çıktı, bir öteki de çıktı.
Çıksın annesinin kucağında.
Ayakkabılar döküldü.
Anne. Anne. Patiği varsa gitti patik giydirelim.
Babacığım. Var var.
Koyduysa.
Hı.
Azıcık ya.
Ne diyor kızım şu mamasını yiyecek teyzesidir. Teyzesi. Otur, oturduğu yerden yiyecek değil mi Barış?
Nasıl?
Oturduğu Heh, yatırmayacağız, oturacağız diyor.
Kucağında. Ha şey mi? Ha, o, tabii tabii. Yat, yatırabilirsin ya, fark etmez.
Ama durma.
Şöyle bir yastık koy istersen, yatır üstüne öyle de Fark etmez.
Ha? Heh.
Oturduğu yerden de ya.
Tamam, oturduğu yerden yesin benim kızım. Ne maması benim kızımın maması? Yiyecek mi babaannem sen mamandan? Heh. Heh.
Kaç gündür kabızdı valla. Kabızmış daha doğrusu.
Acaba bu daha da bir şey sulu olacak ki? Böyle mi olacak Barış? Görmüşsündür ilk duruyorken.
O kadar o kadar.
Bol verin.
O kadar o kadar. Ben, ben, ben verdim ya. Dün kendim verdim ya.
Ha babaanne.
Dün bütün gün kızım benim öyle.
Bak bak bak. Hoppa. Soğuk olmasın Barış da sen de evde bu suyla mı yapıyorsun? Sıcak suyla yapmıyor musun?
Hop. Şey yapmazsın soğuk.
Oh, oh. Onu niye takıyor şimdi?
İstersen koy şunu üstüne.
Onu niye taktın bu? Bak bak ama isteyeceksin Barış'ım. Oraya mı geçeceğim? Oradan.
Geç ama ama bakın.
Bitince de şey yapıyor.
Ha şöyle.
Hı.
Ayakları soğumuş.
İşte ondan dedim patik giydir diye babası. Daha çok küçük babacığım. Daha ben daha küçük. Ha annem. Ha babaannem sen. Hı, hı. Çok mu geldi babaanne?
Acıkmış, acıkmış güzel kızım.
Benim çocuğum acıkmıştır tabii.
Ama nasıl hiç ağlamıyor var ya.
Maşallah, maşallah.
Hiç ağlamıyor. Acıkıyor, acıkıyor. Hiç anca uykusu geliyor. O zaman şey yapıyor.
Altını kirletir o zaman ağlar.
Yok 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 altı kilometre ağlaması yok. Ben bir uyandım sabah. Şey uyanınca ağlaması da yok. Uyanıyor öyle oynuyor kendi kendine.
Bakınıyor, kendine bakınıyor.
Kendi kendine oynuyor, bakınıyor. Hiç öyle ağlama yok maşallah. Sabah ben bir uyandım. Baktım bakınıyor. Salladım biraz geri uyudu sonra gene uyandı.
Çalışan kadının çocuğu uslu olur.
Maşallah.
<laughs> Değil mi? Ana, anası çalışıyor herhalde.
<laughs>
Anneci çalışıyor herhalde baba. Değil mi? Ben ağlarsam olmaz ki.